İyi günler, ismim Veli Yıldız, Denetleme Kurumu Başkanlığından geliyorum. Hakkınızda yapılan ihbar üzerine gelmiş bulunmaktayız.
Buyurun Veli Bey, ancak ne ihbarı, ne şikayeti.
Müşterilere kusurlu malları ve sahte ürünleri, orijinal adı altında yüksek fiyatlara satmaya çalışıyor olduğunuz tarafımıza iletildi. Arkadaşlar ile birlikte detaylı bir inceleme yapmamız gerekiyor. Müsaade ederseniz.
İnceleme yapacağız.
Tabii buyurun.
Ne yazık ki size cezai işlem uygulamak zorundayım. Son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin satışını gerçekleştiriyor olmanızdan, bozuk olan otomatik tartınız ile satıl işlemlerine devam ediyor olmanızdan dolayı size cezai işlem uygulamak durumundayım. Selamün aleyküm, kolay gelsin Hatice, işin yoksa az biraz sohbet edebilir miyiz?
Aleykümselam, hoş geldin. Elbette konuşabiliriz. Şöyle salona geçelim. Veli, sen çok yorgun ve üzgün görünüyorsun. Hayırdır inşallah. Seni bu kadar üzen nedir?
Gelen ihbarlardan birkaçını denetlemeye gittik. Sahte ürün satmaya çalışanlar mı dersin, bozuk, bayat ve tarihi geçmiş ürünler üzerinde türlü oyunlarla satışa sunanlar mı dersin, bozuk tartı ile insanların hakkını yiyenler mi dersin, her türlü hile ve ölçüsüzlük ile karşılaştım.
Ölçüde ve tartıda hile yapmak bugünün kötü ahlakı değil. Bak, aklıma kavmi mal ve dünya hırsından dolayı helak olmuş olan Şuayb aleyhisselam geldi.
Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen Eyke Medyen halkı, ölçü ve tartıda, ticarette, alım-satımda hile yapan, haksız yere insanların paralarını gasp eden halk.
Evet, ticaret yolları üzerine kurulmuş önemli bir şehirdi Medyen. Neredeyse tüm gelirleri, yani ekonomilerini ticaretten elde ediyorlardı.
Ama bu ticaret de nasıl ticaret?
Haklısın, hile ve zorbalık ileydi. Şuayb aleyhisselam onlara, ey kavmim, ölçü ve tartıyı adaletle tam yapın. İnsanların mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkartmayın. Eğer inanan kimselerseniz, Allah'ın bıraktığı helal kazanç, sizin için daha hayırlıdır. Ben sizin başınızda bir bekçi değilim.
Hud Suresi.
Maşallah Veli, sure isimlerine kadar hakimsin.
İşin ticaret ahlakı ile ilgili düzenlemeler hakkında olunca, Şuayb aleyhisselam daha dikkatimi çekmişti. Biraz araştırma ve okumalar yapmıştım.
O zaman onları yakalayan ceza hakkında da bilgin olmalı. Biraz ayetler ile bu konudan bahseder misin?
Şuayb aleyhisselam kavmini, Allah'ın emir ve yasaklarına davet ettiğinde ona inananlar olup, tabi olanlar olduğu gibi, zayıf ve güçsüz olduğunu söyleyerek, atalarından gördükleri bu ticaretten vazgeçmeyeceklerini söylemişlerdi.
Bütün peygamberlerin sıklıkla duyduğu bir cevaptır bu. Atalarımızın dininden dönmeyiz. Peki Şuayb aleyhisselam ve kavmindeki inananlar ile inanmayanlara ne oldu?
Medyen halkının
Küçümsemelerine, tehditlerine, tepkilerine rağmen Şuayb aleyhisselam tebliğinden vazgeçmedi.
ve
Onlara son defa daha uyarılarını yaptı: Ey kavmim! Bana karşı olan düşmanlığınız, Nuh kavminin, Hud kavminin, yahut Salih kavminin başına gelenin benzeri gibi bir felaketi sakın sizin de başınıza getirmesin.
ve
Unutmayın ki, Lut kavmi sizden uzak değildir. Rabbinizden bağışlanma dileyin, ona tövbe edin. Şüphesiz Rabbim, çok merhametlidir. Diyerek onları yanlışlarından döndürmeye çalıştı.
Fakat Medyen halkının birçoğu bu uyarıları dikkate almadı değil mi?
Ne yazık ki, evet. Şiddetli bir gürültü ve yer sarsıntısı ile helak oldular.
Şimdi günümüze gelecek olursak, bugün gördüğün gibi hile yapanlar olduğu kadar, malını helalinden kazanan, ölçüye, tartıya ve en önemlisi kul hakkına dikkat edenler de bir hayli fazla. Güzellikleri görelim, düşünelim, uygulayalım ki, iyilikler, doğrular çoğalsın.
Haklısın.
önce
Kendimizden başlayarak, doğru olalım, ölçülü ve adaletli olmayı halimizle öğretelim, evvela evlatlarımıza. Her nimetin sadakası, zekatı vardır.
ilmin
Zekatı, sadakası da aktarmaktır.
hepimize büyük iş düşüyor.
Hem de nasıl? Haydi şimdi sana güzel bir örnek anlatayım da tebessüm et biraz.
Merak ettim şimdi. Güzel örnekleri duymaya, o kadar ihtiyacım var ki şu an.
Bugün pazardaydım, üç ayrı satıcı da alacaklarımı tartarken, aman hak geçmesin fazla olsun eksik olmasın dediklerine şahit oldum. Bir teyzemiz de, salatalık alırken, tüm alışverişim boyunca hakka girmedim. Haksızlık etmedim, haksızlığa uğramadım. Aman evladım dikkat et de ücreti eksik vermiş olmayayım. Alışverişimi güzelce tamamlayayım dediğini duydum. Ardından da umutla doldum.
Elhamdülillah. Gerçekten güzel şeyler de oluyor. Seninle konuşmak iyi geldi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ne demek. Bilgilerimizi tazeledik. İyi oldu. Tazelemek demişken, gelirken ekmek aldın mı? Ben göremedim.
Sanırım unuttum. Kafa mı kaldı?
Şimdi gider.
Alırım, çocuklar gelmeden sıcak sıcak yetiştiririm.
Güzel bir ilim sohbeti sıcak bir ekmekten daha doyurucuydu. Teşekkür ederim. Ben yemekleri ısıtayım.